<laughs> Vallahi bile. Validenin arkasından gittik böyle. Ne yapalım baba? Yapacak bir şey yok yani.
Ne güzel işte.
Valide barıştırdı yine bizi ya.
Vallahi çok güzel
Yapacak bir şey yok.
Yakışanı yaptın. Gel Yossi.
Ne yapayım baba? Yapacak bir şey yok ya.
Oldu yani.
Vallahi çok iyi. Ben çok sevindim yani. Vallahi.
Bu saatten sonra Allah bozmasın.
Allah razı olsun kardeşim.
Amin. Amin.
Çok sağ ol.
Allah mutluluğunu daim etsin.
Şekerli mi bu?
Ballı.
Ballı.
Allah tarafından gönderildi annem bak vesile oldu abi. Bence çok iyi oldu.
Harbiden ya.
Öbür türlü böyle birbirinizi...
Yok abi böyle olmaz zaten. Valide olmasaydı ben yine gitmezdim abi.
Hiç haberim yoktu annen geleceğinden.
Vallahi billahi bana sürpriz yaptı, anlamadım ki.
Sana da mı söylemedi?
Bana da söyleme, insan olmaz söylemez mi? Görmüyor musun ya? Hazal'ı savunuyor bana. Oğlu benim, Hazal'ı savunuyor yani.
Kardeşim.
Benim pabucumu dama atmış zaten şimdiye kadar.
Vallahi kızını bulmuş.
Harbi kızını bulmuş.
Hazal ne tepki verdi?
Artık yakında nişan mişan.
Hazal ne desin? Hazal sustu yanımda dedim. Hal ve hareketlerine dikkat et yani bundan sonra. Barıştırdık kadın bizi ya, çok üzülmüş yani.
Abi biz de üzüldük abi ya.
Aykut da maşallah seni geçti.
Aleykümselam abi.
Ne yaptın? Tamam mı?
İşlem tamam abi. Valide barıştırdı.
Lan var ya adamsın. Adamsın. Oh be. Aferin koçuma be.
<laughs> Eyvallah.
Vallahi harika oldu. Annene de buradan özellikle çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun abi.
Vallahi birimizin yüzü gülsün ya vallahi. Yeter artık ağlamaktan bıktık yani.
Allah razı olsun.
Vallahi çok sevindim kardeşim.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Oh. Sen de bir şey et de senden de kurtulalım oğlum ya.
Sen de bir şey et ya.
Evet ya bir şey edin yani ya.
Sen git istiyorsun.
<laughs> Al bardağını da git orada içersin.
Beraber gidelim.
Bardağını boşalt, Hazal orada doldurur.
İç sen iç. Sen nerede geziyorsun?
Ben de vazgeçtim ya, geçmeyeceğim oraya. Çok yanlış anlaşılmalar oldu.
Hadi.
Sen biraz daha sabret.
Olacak yani.
O bahsettiğin konuda biraz daha sabret.
Aynen.
Bakarsın farklı şeyler olur. Burada her şey olabilir.
Aynen.
Biraz daha sabret bakalım dengeler nasıl değişecek.
Fevri davranmayayım.
Semih çok sevindik. Belki bana inanmayacaksın ama geçmiş olsun.
Ha. Öyle mi? Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Allah bozmasın.
Hoş geldin.
Ne oldu? Neyin var bilmiyorsun?
Yok gel konuşalım.
Hı?
Yok bir şey olmadı.
Ne oldu?
Anlatacağım gel.
İş. Ne oldu?
Yok bir şey demiyoruz. Allah bozmasın diyoruz.
Bir şey olmadı ya. Bir şey olmadı.
Samimiyetimize inan ama.
Sana yemek yaptım bugün.
Ee?
Hiç bak bakalım tadına beğenecek misin?
Sen niye moralin bozuk ki senin?
Anlatacağım sen yemeği. <clears throat> Şöyle çek istiyorsan. Uzak.
Anlat bakayım bir.
Bir şey olmadı aslında çok mutluyum. Annen çok tatlı bir kadın. İyi ki gelmiş bugün.
O da seni çok sevmiş, çok seviyor seni. Ne oldu?
Çok tatlı ya. Bir şey olmadı hayatım sen yemeği.
Allah Allah.
Nasıl olmuş?
Ne oldu sana?
Nasıl olmuş yemek? Yutamadın.
Çok tuzlu böyle değişik. Kötü yani.
Yemez misin ama?
Sen yesene.
Ben bugün sana yemek yapmak istedim. Konuşmak için. Ocakta kaynarken Nazlı Hanım içine bocalama tuz döküyor. Böyle de zehir gibi oldu yemek.
Vallahi çok kötü olmuş. Nazlı mı yapıyor?
Evet, Nazlı yapıyor. Ben bugün diyorum ki, o gün geldin gittim ya, artık bir konuşalım ya, bir yemek yapayım, konuşalım, edelim diye. Bugün bir de gelmiş bana diyor ki, yapamazsın yemek, pardon dedi. Bahçede otururken ben o kadar tadı tuzu her şey yerindeki tadına baktım yani bilhassa. Gitmiş tuz koymuş. Hem de nasıl bir tuz. Ben de dedim ki Semih yer biliyor musun?
Midemi mi bozayım yine? Midem bozulsun yine. Çok tuz.
Neler çektiğimi görüyor musun? Sana artık yemek bile mi yapamayacağım ben?
Başında dur. Bilmiyor musun onun böyle bir şey yapacağını?
Başında duruyordum ama bugün bir şey oldu. Herhalde annenden sonra biz burada konuşuyorduk bahçede. Annen, evet annen geldi. Annenden sonra Didem, Aycan ben bahçede konuşuyorduk. O arada herhalde.
Nazlı mı yaptı bunu?
Evet.
Ya Aycan sana takıntım yok. Burada hiç mi bir şey konuşmayalım?
Nazlı.
Hiç mi bir şey geçmesin?
Yemeğe niye tuz koyuyorsun? Ha?
Siz barışmadan önce koymuştum ben o tuzu.
Ne olursa olsun niye tuz koyuyorsun? Sabote ediyorsun.
Niye? Ben de sana aynısını yapmaya çalışsam yine o da aynı tepki verecekti.
Ne olursa olsun yemeğe niye tuz koyuyorsun? Benim kız arkadaşım yaptığı yemeğe niye tuz koyuyorsun?
O zamanlar kız arkadaşın değildi çünkü.
Şu an kız arkadaşım bak. Gel.
Kız arkadaşım. Gördün mü?
Ama o zamanlar kız arkadaşın değildi.
Şimdi kız arkadaşım.
Şu an yapmadı zaten yemeği.
Nazlı. Kızın boş anlığına gelmiş.
Sabahtan beri ben yemekle uğraşıyorum.
Benim annemle konuşuyorken tuz koymuşsun yani. Niye koyuyorsun?
Sen annenle konuşurken koymadım.
Ne zaman koydu?
Didem'le Aycan üçünüz konuşurken koydum.
Tamam işte annesi gittikten sonra.
Annesi gittikten...
Nazlı ben seninle ilgilenmiyorum hiçbir şekilde de. Seninle işim yok. Benim kız arkadaşım var, tamam mı? Bu saatten sonra ne yemeği sabote ediyorsun, ne benim hakkımda konuşuyorsun, ne de ben senin hakkında konuşuyorum. Tamam canım. Hadi ben gidiyorum. Bırak yemeği falan istemiyorum ya.
Kardeşim görüşürüz.
Dikkat et kendine. Allah Allah. Yapmayın abi. Mutluluğumu mu istemiyorsunuz anlamadım ki.
Semih, teşekkür ederim.
Heh.
Ya yemesini bekledim, anladın mı? Yemesini bekledim.
Yemedi, o sadece tepkisini gösterip gitmeyi tercih etti.
En azından birkaç çatal pilavdan alsaydın.
Aynen.
Bari pilavı yeseydin deseydin ki bak pilav tuzsuz değil, ben bunu pilavla hani pilavla bilhassa pilavı tuzsuz yapmışım.
Hı hı.
Bilhassa pilavı da hani pilavla birlikte bak yedim. Ben bunun hepsini yedim. Çünkü ben o kıza dedim ki Semih bunun hepsini yer.
Yani.
Sen ne kadar tuz döksen de Semih bu hepsini yer dedim ya.
Evet, az gelmeden önce öyle demişti.
Ya bir de şey de yapabilirdim. Hani sinirle kalkıp kıza söyledikten sonra gelip...
Gel buraya derdi. Gel buraya. Gel bak. Ben aynısını yapardım ya.
Bak gene kıza iyi konuştu. Hakkını yemeyelim ama pilavdan falan alsaydı, yoğurt alsaydı.
Heh. Ben ne bileyim biliyordum çünkü bak bilhassa yoğurt koydum.
Birazcık daha otursaydınız, ismi yazmadım.
Pilavı çok koydum, eti az koydum ki yer. Ben Semih'i biliyorum çünkü ben onu gerçekten bu sefer çok güzel, güzel ümitlerle yaptım o yemeği ya.
En azından kaç saat mutfakta uğraşmış yiyeyim bari de utandırmayayım diye.
Hakikaten. Bir de ismi de yazmadı. Niye erken gitti?
Evet, erken gitti.
En azından şurada otursaydınız biraz.
Kalmadı yani.
Benimle hala konuşmak mı istemiyor?
Annesi için barışmamıştır sadece, değil mi yani?
Yok canım, annesi, babası Semih'e bir şey yaptırabilecek birisi değil bence.
Ben görmedim. Hayır, annesinin yanında durumu şey yapmak istememiştir. Annesine iyi yaşam.
Hep birlikte.
Hani saygıda kusur etmez sonuçta annesi.
Doğru. O da var ama.
Acaba ayrıca daha mı konuşmak istiyor seninle?
Ya bak konuşmak istiyor, tamam. Gitmeseydi o zaman konuşsaydık. Daha en ayrıntılı bir şekilde konuşsaydık.
Ama erken gitti. Döndü yani. Nazlı'ya sinirlendiği için mi döndü acaba hemen? Çünkü domates çorbası olayınız da var ya, yani onun üzerine bu biraz...
O çorbanın yarısına kadar içti ya. İçine peynir koydu, içti yani, anladın mı?
Bir de Semih ısrarla iyi yemek yapan kız, kadın ancak benim gelinim olabilir. İyi yemek, yemek, yemek. Bunu 1500 kere söylemiş bir adam yani.
Bunların da dertleri, işleri, güçleri tüm erkekler evinin yemek ya.
Yemek. Yemek. Boğaz.
Başıma bak tekrardan ağrı girdi ya.
Adnan'la Semih'i doyurabilecek kadın yok.
Vallahi tekrardan ağrı girdi ya. Ya bari en azından yemeğin yarısını ye ya. Bir tane et aldı, bir tane eti ağzına attı. Bu ne dedi, kötü dedi ya.
Çıkarttın mı onu?
Çıkarttı tabii, yutmadı bile.
Acı kahve muhabbeti gibi hani istenmeye gelince acı kahve yaparlar ya.
Aynen. Ama içerler mesela orada.
İçerler.
Bozmamak için tuz katarlar kahveye, onu içerler.
Abi seven insan sevdiğinin yaptığı her şeyi yer. Çiğ tavuk bile yer ya.
Aynen.
Bilemedim. Ne oldu?
Ben anlamıyorum gerçekten.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.